Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çadırda iki buçuk saat duracağım ama yani arada çıkacağım. Hadi başlayalım. Burada çadırım var. Getirdiğim eşyalarım burada. Bu var. Şunlar. Şöyle olan var ya. İşte bunu takıyorsun. Sonra kart olarak bunu getirdim. Oynamak için telefon olarak bunu getirdim. Belki müzik çalarım diye melodika getirdim. İp getirdim. İpi nasıl atlayacağım bilmiyorum. Şarj aletini getirdim. Çünkü arada da çıkacağım ya. Ee, ödevlerim ve kalemimi getirdim bir de. Ben bunları bir dizip güzelce geliyorum. Arkadaşlar göstermeyi unuttum. Bir de şöyle bir çanta getirdim. İçi para dolu. Bir de arkadaşlar bileklik yapalım diye bunları getirdim. Bileklik kolye. Şimdi ben bunları dizeyim güzelce. Ben dizip geliyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi tabletimin kılıfını çıkarayım. Bir şey göstereceğim. Bakın burada çadırımda şöyle melodikam, ödevlerim, oynamak için getirdiğim telefon ve burada şeyi var. Sonra burada da şunlar. Şöyle görüyor musunuz? Bakayım. Bakın şunlar var. Yani her şeyimiz hazır. Tablet kılıfını da çıkarttım. Arkadaşlar bir dakika teyzem gidiyor. Ama eve değil. Odama. İki saatliğine e, işte seans varmış da. O yüzden ben de iki saatliğine buradayım. Biraz keseceğim o yerleri çünkü şey yapacağım. Yani olacağı iki buçuk saatlik video olmaz biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar ben biraz bir şeyler yapıp geliyorum çünkü sıkıldım. Tamam mı? Şimdi bay bay. Arkadaşlar biraz oyun oynayayım. Şimdi bunu oynayacağım biraz. Bakın şöyle. <clears throat> Şurada güzel paralar var. Burada kartımız var. Şuradan kart çekme yeri var. Şurada Şu. Bakın şurada kart. Böyle yapıyoruz işte. Bunun küçük oyuncak bir kartı vardı. Buraya takıyorduk. Ama bu takılmıyor çünkü bu onun kartı değil. Ve çok büyük. Ben biraz oynayıp geliyorum. Arkadaşlar ben hiç fark etmedim. Ama iki buçuk saat olmuş bile. Ama siz farkında değilsiniz. Çünkü şey ben ikide bir durdurdum ya videoyu. İşte ben oyuna daldım. Sonra bir saate baktım. Dedim ki anne. İşte öğrendim. İki buçuk saattir ben oynamıyormuşum. Yani bu bugün yani bu videoda buraya kadar da sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Niye kapanmadı bu?